Günümüzde hayatın zorlukları, yaşadığımız stres bazen dişlerimize de zarar veriyor. Peki nasıl zarar veriyor? Dişlerimizi sıktığımızı, belki de, belki farkında olarak, belki farkında olmadan, belki yakınlarımızdan duyarak böyle bir sorunla karşılaşabiliyoruz. Peki dişler neden sıkılır? Diş sıkma nasıl giderilir? Bu konuyu da konuşalım. Diş hekimi Hilmi Örs'le birlikteyiz. Merhabalar.
Merhabalar.
Diş sıkma son yıllarda daha artan bir rahatsızlık galiba. Öncelikle diş sıkma nedir, neden oluşur?
E, diş sıkma altyapısında genellikle e, psikolojik sebeplerin olduğu e, bir durumdur. Hastalarımız geceleri farkında oluyor ya da olmuyor. Dişlerini sıkıyorlar. E, sıktıkları zaman şöyle bizim için dezavantajları var. E, maseter kası dediğimiz kaslarda ve temporal bölgede ağrılar hissediyorlar. Şakak bölgeleri ve bu- buradaki kaslar, maseter kaslarında ağrılar hissediyorlar. Sebebini genellikle bilmiyorlar. Biz diş sıkmaya bağlıyoruz. Zaten kendileri de karakteristik bir görüntüleri vardır. Geldikleri zaman muayenelerde tespit edebiliyoruz.
Nasıl bir karakteristik özellik?
Ee, daha köşeli yüzleri oluyor bu hastalarımızın. Maseter kası dediğimiz buradaki kası sürekli kullandıkları için hmm, köşeli bir yüz tipi oluyor, kare bir yüz tipleri oluyor. Uzaktan bakınca kendini belli ediyor bu hastalar. Ee, Tedavisine gelecek olursak asıl tedavi aslına bakarsak e, hastalarımızı psikiyatriye gönderiyoruz. Hani nedir sebebi, e, nasıl önleyebiliriz? İşin temeline dönmek istiyoruz ama biz de gerek e, ağrının giderilmesi ve daha kötü plaklarla ve botokslarla hastamızı tedavi etmeye çalışıyoruz. İlk etapta botoks kullandırmaya çalışıyoruz hastalarımıza. İşte sıkma yüksekliğini biraz arttırarak e, kendine zarar vermesini önlemeye çalışıyoruz. Bu sayede daha az sıkıyorlar. Sıksa bile bizim protezlerimizi, plak splint protezlerimizi sıkarak kendine zarar vermeden proteze veriyorlar zararını. Daha ileri seviyeye gidecek olursa, çözüm bulamayacak olursak da botoksa yöneliyoruz. Botoks da biliyoruz artık botoksun ne olduğunu.
Her alanda kullanılıyor.
Aynen her alanda kullanılıyor.
Dişte de kurtarıcı.
Diş tedavisinde kullanıyoruz. Ee, bu dediğim sıktığımız kasları herkes hisseder kendisini. Botoks kullanarak o kasları nispeten güçsüzleştirerek kendine zarar vermesini önlemeye çalışıyoruz, çalışıyoruz hastamızın, hastalarımızın. İşte üç altı aylık periyotlarla e, birkaç seans uyguluyoruz. Tedavinin gidişatına göre hastanın diş sıkma alışkanlığını unutturmaya çalışıyoruz ve bu şekilde tedavi etmeye çalışıyoruz hastalarımızı.
Aslında tam ben de bunu soracaktım. Merak eden izleyicilerimiz için kalıcı bir tedavi midir? Yani bir kere yaptırıp da kendini çekmemesi gerekiyor hastanın. Doktorunu, diş hekimini dinleyerek birkaç seans daha uygun görülüyorsa bunu devam ettirmesi mi gerekiyor?
Tabii. üç, üç ve altı ay aralıklarla birkaç seans deniyoruz, hastamızı takip ediyoruz. Amacımız şu oluyor, kısa vadede diş sıkmasını önlüyoruz, kendine zarar vermesini önlüyoruz. Ee, uzun vadede de birkaç seanstan sonra hastanın bu alışkanlığını unutmasını temenni ediyoruz. Böyle sonuçlar da aldığımız oluyor. Çok Çok örnekleri var.
E, diş sıkmada e, diş nasıl bir dezenforma, dezenformasyon değil? E, Deformasyon.
Tahribat.
Diş, e, deformasyon, aynen.
Deformasyon.
E, diş sıkmada diş nasıl bir deformasyona uğruyor?
Ee, karşımıza iki türlü problem de çıkıyor. Abrazyon ve atrüzyon diyebiliriz yine ona. Abrazyon dediğimiz işte diş dişe çok kuvvetli baskıyla temas ettiği zaman dişlerin üzerindeki normalde sağlıklı bir dişin pürüzlü olması gerekiyor. O pürüzler sayesinde daha iyi e, yiyecekleri öğütebiliyoruz. Çok diş sıkan birisinin diş yüzeyleri tamamen düzleşir. Yani ne kadar düz olursa diş yüzeyleri çiğneme kuvveti o kadar azalır. Aynı şekilde kole bölgesi dediğimiz yerlerden dişin üzerine çok kuvvet geldiği zaman diş etiyle birleştiği bölgede atmalarla karşılaşıyoruz. Diş çıt ediyor, mikroskopik düzeyde atmalar oluyor, atrüzyon diyoruz buna da. Bunlardan dolayı da dişlerde hassasiyet oluyor ve doku bütünlüğünün kaybolmasına sebep oluyor. Yine fonksiyon ve estetiği kaybediyor hastalarımız diş sıkmaya bağlı olarak. Bütün dişlerin yüzeyleri dümdüz olur. Yani hastalar geldiği zaman hiç kendi de farkına değildir. Bazen geliyor hastalarımız, e, muayene ediyoruz. Yüzeyleri komple dümdüz. Kendisine soruyoruz, işte diş sıkıyor musun? Sıkıyorum ya da sıkmıyorum diyor, demiyor. Kendisi tam bilemiyor bazen. Çoğu zaman hastalarımız bunun normal olduğunu düşünüyor. Eşine soruyoruz, var mı böyle bir şey hissediyor musunuz? Diş gıcırdatma işte geceleri daha çok oluyor. Sonra yavaş yavaş başlıyor aslında, dişini gıcırdatıyor işte geçen işte çok sıktı, öyleydi böyleydi. Hasta da sonradan farkına varabiliyor diş sıkması olduğunu, böyle problem olduğunu farkına varabiliyor. Gıcırdatmak, tabii, tabii.
Gıcırtmada da yine aynı şekilde büyük bir basınç uygulandığı için dişe büyük bir zarar veriyor.
Çok büyük bir basınç uygulanıyor. Çok uzun süreçte bu basınç uygulanıyor. Diş yüzeyleri düzleşiyor. Dişlerin kole bölgeleri diş etinden çıktığında o görünen yüzeyleri atıyor. Hassasiyete sebep oluyor, estetik kayboluyor. Ee, türlü türlü problemleri var. Genel diş ağrılarına sebep olabiliyor, diş eti problemlerine sebep olabiliyor.
Diş sıkmadan bahsetmişken e, yiyecekleri de hasta çok iyi çiğneyemeyeceği için sadece diş sıkmakla ilgili değil, bunun yanı sıra e, başka rahatsızlıklar da eklenecek buna herhalde.
Tabii.
Mide rahatsızlıkları gibi. Bu noktada da e, hani diş e, sıkıyor deyip geçmemek mi gerekiyor?
Tabii. Ya tabii ağız sağlıkla başlar diye bir mottomuz vardır bizim de. Hasta yeterli çiğneme yapmadığı zaman, yapamadığı zaman e, sindirim sisteminde de büyük problemler oluyor ve zincirleme olarak bütün sağlık sistemine zarar veriyor. Yani e, sağlıklı bir öğütme çok önemli. Bunu sağlayabilmemiz için de sağlıklı dişler, işte uygun dişler, e, dediğim tüberkül eğimleri, o kavislerin olduğu dişlerin olması çok önemli. Kişisel görüşüm benim yine hastalar bu kaybı çok uzun süreçte yaşadığı için e, mükemmelle şu anki halinin arasındaki farkları, farkın durumun farkında değiller hastalarımız. Yani bir anda kaybolan bir şey değil. beş sene, on sene, on beş sene zaman içerisinde kaybolduğu için hasta neyi kaybettiğinin farkında değil. Hastalarımız bunun farkında olmuyor. Öyle düşünüyorum ben.
Hı hı.
Kişisel görüşüm bu.
Öyleyse çocuklarda da varsa anne babalara büyük görevler düşüyor bu noktada.
Tabii karışık karışık tabii tabii karışık karışık dişlenme döneminde çocuklarda da belli dönemlerde oluyor bunlar.
Hemen bir diş hekimini ziyaret etmekte.
Bu problemler. Dönemlerde altı yaştan sonra özellikle e, düzenli bir diş hekimi kontrolünde olmalarının önemi büyük.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.